Evet arkadaşlar, şimdi sıcak bir yaz akşamından öncelikle herkese merhaba. Şimdi C S S image galeriyi bu dersimizde göreceğiz. Ee, bu galeriyi nasıl oluştururuz? Bundan bahsedeceğim. Bir sonraki dersimizde Responsive C S S image galeriyi nasıl oluşturacağımızı göreceğiz. Şimdi bu dersimizde Lorem Picsum size, e, bir trik vereceğim. Nasıl, e, tekstleri otomatik olarak oluşturmak için Lorem Ipsum'u kullanıyorsak, aynı şekilde bir resim elde etmek için Lorem Picsum Generator'ını nasıl kullanmayı size göstereceğim. Ve buradan elde ettiğimiz resimlerle C S S imaj, e, bir imaj galeri elde edeceğiz. Tabi buna C S S vererek bu imaj galeriyi elde edeceğiz. O halde, e, yavaş yavaş başlayalım. Şimdi Google Chrome'u açtım arkadaşlar. Ve Google'a gelip Lorem Picsum, Lorem Picsum yazıyorum. Bakın ilk çıkan site Lorem Picsum. Buna tıkladım. Burada, e, size, e, siteyi nasıl kullanacağınızı anlatıyor. Bakın diyor ki just add your desired image size with height. Yani genişlik ve yükseklik değerini siz belirleyebilirsiniz. After our U R L, U R L'den sonra ve bunu yaptıktan sonra random imaj elde edersiniz. Yani rastgele seçilmiş imajları elde edebilirsiniz diyor. Şimdi bu arkadaşa tıklıyorum ben. Bakın şu şekilde arka planda güzel bir kız resmi çıktı. Burada U R L kısmına örneğin altı yüze dört yüzlük bir resim elde, elde etmek istiyorum. Bakın altı yüz dört yüz yazıyorum. Enter'a tıkladığımda bu resim altı yüze dört yüzlüğe geliyor. Şimdi bunu Save Image As diyorum. Save Image As. Masa üstüne örneğin şöyle bir nokta J P G diye kaydedelim. Var mıymış daha önce? Yokmuş. Çok güzel. Bu arkadaşı kaydettim. Şimdi geri geliyorum. Bundan beş tane elde edeceğim. Bakın random bir imaj elde ettim yine. altı yüze dört yüz diyorum. Enter'a tıkladım. Kızımız büyüdü. Save Image As diyorum. Ve burada iki nokta iki noktaya gerek yok. Zaten J P G kaydedecek. iki diyorum sadece. Geri geliyorum. Tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Bana dört tane resim yeterli. altı yüze dört yüz diyorum. Enter'a tıkladım. Aynı işlemi yapıyorum. Masa üstüne bu sefer üç diye kaydediyorum.
Ve son olarak tekrar tıkladım. Tabi elinizde bir imaj galeriniz varsa bu işlemi yapmanıza gerek yok. Ama bazı zamanlarda ya şu pikselde bir imaj olsaydı dediğiniz zaman bu siteyi kullanmanızda çok büyük fayda var. Evet, buna da en son dört diyorum arkadaşlar. Şimdi bu indirdiklerim, indirdiklerimi gelip proje dosyama entegre edeceğim. Bakın burada yirmi dokuz C S S Image Gallery diye bir dosyam var benim. Klasörüm var. Buna tıkladım. Bu arkadaşları Kontrol X dedim ve bunun içine attım. Bakın e, klasörümün içinde index nokta H T M L ile resim dosyalarım aynı klasörde. O halde ben bunu kullanırken bir path, yani yol vermeme gerek yok. Çok güzel. Şimdi Visual Studio kodumuza geri dönelim. Bakın gördüğünüz gibi resimlerim buraya geldi. Index için Reveal in Explorer bu seçeneği tıklıyorum ve buna bastığım zaman direkt benim ikinci ekranıma gitti. Evet. Şu an yapacağımız tüm işlemleri e, yapmış olduk. Şimdi bu arkadaşı kapatalım ve ünlemimize basıp tab'a basalım. Yavaş yavaş imaj galeri oluşturmak adına e, işlemlerimize başlayalım. Şimdi biz bu imaj galeriden ne istiyoruz? İlk başta bundan başlayalım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde dört tane benim imajım olacak. Bunları küçülttüğümde şöyle aşağıya inecek. Bunu çektiğim zaman dördü yan yana gelecek. Bunun içinde ne olacak? Şurada benim imajım olacak arkadaşlar. Ve burada bunun açıklaması. Şu kısımda açıklaması olacak. Ve imaja tıkladığım zaman imaj, imajın orijinal hali, büyük versiyonu açılacak. Ve imajın üstüne geldiğimde bunun işte bir border'ı kendini belli edecek. Yani bir hover özelliği koyacağım. İstediğim şey bu. Bunu çektiğim zaman browser'ımı bunlar e, sığacak. Yani browser'ımın genişliğine göre e, ya alt satıra inecek veya bulunduğu satıra sığacaklar. Bu şekilde bir imaj galeri oluşturmak istiyorum. Okey. Şimdi yavaş yavaş başlayalım o halde. Bir tane div açalım. Şimdi divimin e, içine geliyorum arkadaşlar. A tagını açıyorum. Burada birinci için, hatta biz bundan kaç tane yapacağız veya diğerlerini kopyalarız. Tamam. bir nokta J P G diyorum href kısmına.
Ve buna tıklandığında resmin geniş olarak açılmasını istediğim için arkadaşlar şuraya geliyorum. Target blank diyorum. Ve tabii ki neye tıkladığımda bu geniş olarak açılacak? İmaja tıkladığımda. O halde ben imajı gelip bu A etiketlerimin içine vermem gerekiyor. O halde bakın A etiketinin başlangıcı ve kapanışı arasına gelip imaj tagımı veriyorum. Şimdi bu arkadaşın source'u ne olacak? Source'u bir nokta J P G olacak. Alt için verseniz de olur, vermeseniz de olur. S E O anlamında vermeniz daha iyi olur. Ee, ne diyelim? İşte yeni bir diyelim. Bunu dediğim gibi şu an pek bir şey ifade etmiyor S E O anlamında, S E O anlamında. Ve buna bir genişlik ve yükseklik değeri verebilirim. Bu şekilde width altı yüz, height da dört yüz. Bir bakalım bunu yenilediğimde nasıl olacak? Evet, gördüğünüz gibi altı yüze dört yüzlük çok güzel bir şekilde geldi. Ve bunun ben hemen altında bir description istiyorum. Ee, bu imajın açıklamasını istiyorum. O zaman A etiketinin hemen bitimine arkadaşlar bir div etiketi daha açıyorum. Ve buraya gelip, e, güzel bir resim diyeyim. Resmi yazmasak da olur ama güzel bir resim diyeyim. Evet. Daha sonra bunun ortalamasını falan C S S'te yapacağız. Bakın aynı seviyede yazdım. Çok güzel. Şimdi bundan kaç tane olacak? dört tane daha olacak arkadaşlar. O halde şunu alamadım. Şunu şöyle alıyorum. bir, iki, üç, totalde dört tane şu an oluştu. Ve sadece buradaki href ve source kısımlarını değiştireceğim. iki diyorum. Ve şuna da yeni iki diyelim. Altları keşke yazmasaydık. İşimiz uzadı. Evet, şunu da üç diyelim. Şuna da yeni üç diyelim. Şu arkadaşın hrefine dört dedim. Ve source'una gelip dört yazdım. Ve bunun alt etiketine de dört yazdım. Şimdi tekrar yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi dört tane güzel bir resim. Evet. dört tane resmim ve bu resimlerin açıklaması geldi. Çok güzel. Şimdi biz bunları C S S ile arkadaşlar yan yana getirme işlemini yapmamız gerekiyor. Bunun için Şöyle kapsayıcı div'e bir class vereceğim. Bu class ne olsun? Örneğin galeri olsun. Ve bu diğer div etiketlerimin için de geçerli olacak. Çünkü ben bunları sola getirmek istediğimde float left dediğimde hepsine, hepsinde geçerli olması lazım. Bunun için diğer div etiketlerimin içine gelip bunların class'ına da galeri yazdım. Aynı şekilde başka verebileceğimiz class burada description kısmına vereceğim. Bunu çünkü ortalamam, büyütmem ve padding değeri vermem gerekiyor. Şuraya da gelip class örneğin desc yazıp işte description'ın kısaltılması şeklinde verebilirim. Aynı şekilde bunları kopyalıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Kopyalama işlemini yapıyorum. Evet. Şimdi bu işlemi yaptık. Şimdi ilk başta bu dördünü bir kere yan yana getirelim. Ve bunun width değerini küçültelim ki yan yana geldiğinde şurada dördü birden sıralansın. İlk başta yapmamız gereken şey bu. O halde head taglarımın arasına gelip style tagımı açıyorum. Şu şekilde. Şimdi ben bu class'a bir C S S özelliği vereceğim. Nasıl vereceğim? Div'in içindeki diyorum noktayı verdim. Galeri. Adı galeri olan class'a veriyorum. Girdim bunun içine. Float left diyorum. Float left ve width değerine de width değerine de örneğin yüz seksen piksel verelim. Şimdi bunu kaydettim arkadaşlar ve bunu yenilediğimde evet, gördüğünüz gibi yan yana geldi. Fakat e, imajlar çok büyük. Yani altı yüze dört yüz olduğu için imajların şu an hepsi gözükmüyor. E, bizim bunların hepsini ayarlamamız gerekiyor. Evet, üstüne tıkladığımda fakat e, orijinal resmi açıldı. En azından bu başarılı şu an için. Gördüğünüz gibi orijinal resimlerin hepsi açılıyor. Şimdi bunlara bir margin değeri verelim ki şuradan ayrılsın her biri. Geliyorum, bir margin değeri vereceğim. Margin beş piksel diyorum. Tekrar yeniliyorum. Evet, yukarıdan ayrıldı fakat resimler çok büyük olduğu için arkadaşlar e, şuradan bir ayrılma e, gerçekleşmedi. Okey.
Şimdi benim öncelikle yapmam gereken bu imajları bulunduğu div'e sığdırmam. Bakın bulunduğu div ne? Galeri. İçindeki imajları bulunduğu div'e sığdırmam gerekiyor. Bu işlemi nasıl yapacağım? Geliyorum arkadaşlar. Div etiketlerinden class'ı galeri olanların içindeki imaj etiketlerini geliyorum. Bulunduğu div'e sığdırmam gerekiyor dedim değil mi? O halde width değerini ben yüzde yüz yaparsam bakalım ne olacak? Kontrol S dedim. Gördüğünüz gibi bulunduğu div'e sığmış oldu. Bunları özellikle tek tek yapıyorum ki arkadaşlar hangi C S S kodunun ne işe yaradığını tam öğrenin diye. Fakat burada bir height değerinde, yani yükseklikte bir gariplik var. Siz de fark etmişsinizdir. Şimdi bunu imajı bulunduğu div'e sığdırdı. Fakat yüksekliği de buna göre ayarlaması lazım. Yani resmi bozmaması lazım. Bu resmi bozmama işlemini nasıl sağlayacağız? İmajın height değerine ben eğer auto dersem bunu otomatik olarak bozmadan ayarlayacaktır. Bakın yenilediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlamış oldu. Artık buralar yüz seksen piksel ve burada bir beş piksel kadar bir margin değerim var. Bakın bu margin left, margin bottom, margin right and margin top. Çünkü neden? Tek bir margin değeri veriyorum. Dört köşeden de geçerli oluyor. Okey. Şimdi bu işlemi başarılı bir şekilde yaptık arkadaşlar. Tıkladığımda resim açılıyor. Şimdi şöyle aşağıya doğru e, e, tarayıcımı biraz kısalttığım zaman bakın resimler aşağıya doğru iniyor. Bu da çok güzel. Genişlettiğim zaman yukarı doğru çıkıyor. Harika. Şu an için her şey çok güzel. Şimdi tek e, güzel olmayan şey şu an şunları ayarlamamız. Yani açıklamayı bir ayarlamam gerekiyor. Okey, şunu şöyle eski haline getirelim. Şimdi açıklama kısmı için. Bakın ben ne class ismi verdim buna? Desk diye bir class ismi verdim. O halde div etiketlerimden class'ı desk olan için bir C S S özelliği vereceğim demek istiyorum. Geldim buraya. Div etiketlerimden class'ı desk olana C S S özelliği veriyorum şu an. Okey. Buna bir padding değeri verelim arkadaşlar. Şöyle bir e, şey olsun. Her taraftan sağdan soldan üstten alttan padding verelim ki iyice açılsın.
Bakın yenilediğimde evet, gayet güzel oldu. E, ve bunu ortalayalım. Şu an tam ortada değil. Text align center diyorum. Şu an içindeki text ortalandı gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha aşağıya doğru çektiğimde bakın daha hoş, güzel bir görüntü elde ettim. Şimdi burada e, bu divin sınırları tam belli değil arkadaşlar. Bunun için bir border verelim. Nereye vereceğim? Kapsayıcı div'e vereceğim. Kapsayıcı divim burada class'ı galeri olan div etiketi. Buna geliyorum. Border diyorum. Border'ın genişliği bir piksel olsun. Style'ı solid olsun. Ve rengi de e, white'a yakın bir renk, renk olsun arkadaşlar. White diyelim. Şimdi buradan gelip R G B değerinden şöyle üstüne gelip evet. Bakın şu hale getirdim. Yani beyaza yakın hafif siyahımsı şu renk güzel benim için. Evet, yenilediğim zaman bakın şu şekilde bir border elde etmiş oldum. Şimdi şu şekilde tarayıcımı e, kısalttığım zaman bakın çok daha güzel bir görüntü oldu. Şimdi benim en son istediğim şey neydi? Benim bunun üstüne geldiğimde bu border'ın biraz daha farklı gözükmesi. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağız? Ben bunun üstüne geldiğimde, yani hem açıklama hem imaj hiç fark etmeksizin üstüne geldiğimde o zaman hangi etiket kapsıyor bunu? Bakın buradaki en geniş olan div etiketini kapsıyor. Bu arkadaşın class'ı ne? Galeri. Okey. Şimdi o zaman diyorum ki div etiketlerinden class'ı galeri olan e, class'ın ben üstüne geldiğimde, üstüne geldiğimde nasıl diyorum? Hover. Üzerine geldiğimde artık bu border'ı sen gel hafif siyahımsı yap artık. Bakın bir piksel solid ve rengi de artık siyah olsun. Evet, yenilediğimde bakın üzerine geldiğimdeki border'a bakın. Border gördüğünüz gibi siyah olmuş oldu. Şu şekilde tarayıcımı tekrar kısıyorum. Üstüne geldiğimde border gördüğünüz gibi siyah oldu. Evet, şimdi bu dersimizde bir imaj galerisi yaptık arkadaşlar. Ee, umarım verimli olmuştur. Artık bir sonraki dersimizde responsive imaj galeriyi nasıl yapacağız? Yani responsive mobil görünümde de bu imaj galeriyi ayarlama işi oluyor. Mobil görünümde nasıl görüneceğini de ayarlayacağız. Hatta şu şekilde ben inspect dediğimde arkadaşlar bunu ben mobiline ayarlayabilirim.
Bakın şuradan responsive iPhone altı, yedi, sekizde şu an e, bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu şekilde bir web sitesi yaparsanız arkadaşlar, e, müşteri size paranızı vermez. E, yani çok amatör bir görüntü. Biz artık bunu yapabilmeyi öğrendik. Bir sonraki derste hem mobili, yani iPhone altı, yedi, sekizi ayarlayacağız. Hem de gelip Full H D laptopa göre olan e, görüntümüzü ayarlamış olacağız. Evet, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.